T R T Avaz ekranlarından merhaba sevgili izleyenler. Programımızda Türk dünyasından gelerek ülkemize yerleşen ve burayı ikinci vatan olarak benimsemiş ailelerimizin evlerine konuk oluyoruz. Konuk olduğumuz ailenin duygularını, düşüncelerini, yaşamlarını sizlerle paylaşıyoruz. Hem sevinçlerine hem de beklentilerine ortak oluyoruz. Biz geldik başlıyor. İyi seyirler. Sevgili izleyenler, ziyaret edeceğimiz aile Yusuf ailesi. Kendileri Gagavuz Özerk Cumhuriyeti'nden. İsterseniz onları bekletmeyelim, evlerine konuk olalım. Merhaba, <laughs> nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
İyi, sağ olun.
Nasılsın?
Sizler?
Bizler deyiz, teşekkürler. Konuk olarak ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Ee, Vasili Bey, sizler e, Türkiye'ye yerleştikten sonra burada bir iş kurdunuz. Ostim'de çalışıyorsunuz eşinizle birlikte. Buraya gelmeye nasıl karar verdiniz? Neler yaşadınız geldiğinizde? Bunları öğrenebilir miyiz?
Evet, bin dokuz yüz doksan üç yılında geldik. on yedi yaşında geldim. Üniversiteyi kazanmıştık. Türkiye'de okumaya karar verdik. Öyle okul hayatımız burada başladı.
<laughs>
İşte üniversiteyi okuduk. Sonra yüksek lisans yaptık. Ondan sonra da iş kurduk.
Peki e, birlikte çalışıyorsunuz. Eşinizle birlikte çalışırken zorluk yaşıyor musunuz?
Yok.
Evde aynı birliktesiniz, iş yerinde birliktesiniz, anlaşabiliyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Seven insanlar hep anlaşır birbiriyle.
Değil mi?
Onun için bir sıkıntı yok yani.
Biraz Ostim'deki işinizden bahseder misiniz?
Biz e, gıda makineleri üretiyoruz. Ağırlıklı küp şeker makinesi. Yani değişik şekerler yapıyoruz. E, şeker makineleri yapıyoruz. Bunları da yurt dışına satıyoruz.
Ne güzel makineler, şeker makineleri ne güzel.
İhracatını yapıyoruz.
Peki e, buraya geldiğinizde, yerleştiğinizde neler hissettiniz?
Yerleşme kararımız biraz uzun sürdü. Yani buradaki üniversite yıllarında olsun, işte yüksek lisans okuduk, eşim de okudu, ben de okudum. Türkiye'ye alıştık. Ondan dolayı bir sıkıntımız olmadı.
Bir ses geliyor, galiba fırından geliyor <laughs> ses.
Fırından göre böreğimiz bize sesleniyor. Ona belki hemen bakayım.
Evet, tamam. Burnuma da mis gibi kokular geliyor. Çok güzel gözüküyorlar. Teşekkür ederiz, zahmet oldu. İrina Hanım, bu böreğimiz ismi kıyırma mıydı?
Kıyırma.
Kıyırma. Bakalım. Gagavuz böreği sanırım, değil mi? Böreğiniz gerçekten sizin yorumunuzla çok tatlı olmuş.
Afiyet olsun.
Yani lezzetli olmuş demek istedim. Ee, bu kırma böreğinin özelliği nedir? Neden kırma demişler?
Yani kıyırma, e, bozulmuş şekliyle kıyırma diyoruz da aslında kıvırmadan geliyor.
Hı hı.
Daha eskiden atalarımız kıvırarak yaptığı için kıvırma deniliyormuş. Daha sonraları kıırmaya değişmiş.
Hı, evet.
E, açılan yufkayı içine peynir koyarak, kıvırarak yapılıyormuş. Kıvırma deniliyormuş. Yani bildiğimiz kol böreği deniliyormuş.
Evet, ben de onu söyleyecektim şimdi. Bizim bildiğimiz kol böreği gibi kıvrılarak yapılıyor ama isim farkı sadece.
Evet. Evet, kıvırma.
Değil mi? <laughs> Peki e, İrina Hanım, ben konuştuğunuz dili de çok merak ediyorum ev içerisinde. Çünkü bildiğim kadarıyla e, üç tane diliniz var. Gagavuzca, Romence ve Rusça. Siz evde hangi dilleri konuşuyorsunuz?
Ee, aramız,
Nasıl anlaşıyorsunuz? Çocuklarınızla, eşinizle?
Evet.
aramızda çoğunlukla Gagavuz Türkçesini konuşuyoruz.
Evet.
Yani tabii ki e, Gagavuz Türkçesi derken Gagavuz Türkçesi, günümüzdeki Gagavuz, modern Gagavuz Türkçesi, o bir Türkiye Türkçesi, yani Türkçe ile Rusça karışım. Ama bizim kullandığımız Gagavuz Türkçesi, Gagavuz Türkçe ile Türkiye Türkçesi karışımı oluyor.
Türkçe ile Gagavuzca beraber.
Evet.
Evet, mesela e, yakıcı kelimesi e, yemek yakıcı diyorum ama aslında acılı demek istiyorum. E, başka kim bitki kelimesi vardı
Evet.
Ha.
değil mi? O nasıldı?
Kim bitki o şey.
Yani evet.
Ee, biz, evet bir, bizde de olmuştu.
Sonuncu sıra.
Okumaya geldik işte doksan üçte. Ee, kafeteryada sıraya kaldığımızda soruyorduk. Kim bitki? İşte Türkiye'li arkadaşlar bakıyorlar bu ne soruyor falan.
Şaşırıp
Sonra öğrendik ki bitki o bitkidir. Ee, sonuncu işte öyle.
Sonuncu kim demek istiyorsunuz aslında.
Bizde evet sonuncu kim, bitki kim demek.
Mesela topluş, meclis
Öyle.
meclis.
demek değil mi?
Evet.
Peki e, çocuklarınız veya sizler de buradayken buraya yerleştiğinizde, e, buraya geldiğinizde alışamadığınız şeyler oldu mu? Zorluklar yaşadınız mı? Dil konusunda olabilir, başka konuda olabilir.
Şöyle olmuştu mesela ilk geldiğimizde, daha Tömer'de Türkçe kurslara gittiğimizde kıyafet konusuna zorluk çekmiştik. Türkiye'de çoğunlukla kızlar pantolonlarla geziyorlardı.
Evet.
Biz alışmıştık memlekette mini eteklerle geziyorduk, dolaşıyorduk ve gayet rahattık. Burada biraz dikkat dikkat çekiyordu.
Etek.
İlk başta anlamıyorduk.
Hı hı.
Yani rahatsız oluyorduk. Daha sonra anladık ki gerçekten yani burada evet farklı.
Farklı.
Kültür biraz farklı. Ondan sonra saç rengi. Birçok arkadaşımız sarışındı. Bazıları dediğimiz çakma sarışın, boyalı sarışındı. <laughs> Rusça konuşuyorduk mesela aramızda. Yani yabancı dil konuşmak yine dikkat çekiyordu. Dikkat çekmemek açısından daha sonra Türkçe konuşsak da, ki aksanlı konuşuyorduk Türkçeyi de. Dikkat çekmemek için e, Türkiye'de giyinilen e, tarzda giyinmeye başladık.
Evet.
Konuşmalarımızı Türkçe konuşmaya başladık. O zaman biraz e, daha uyum sağlamaya çalıştık daha doğrusu.
Hı hı. Peki e, <clears throat> gelenek ve göreneklerinizi sürdürebiliyor musunuz? Yemek kültürünüzü e, Türkiye'de sürdürebiliyor musunuz?
Tabii ki yani zaten e, ailemizde mesela bütün e, Ee, evde öğrendiğim, annemden öğrendiğim bütün yemekleri burada da yapıyorum.
Hı hı.
Ki Gagavuz yemekleri, Gagavuz e, yemek kültürü o kadar da geniş değil. Ve şöyle bir şey, e, aynı. Bizim bildiğimiz sarma dediğimiz e, dolmalar, kavurma, onlar hepsi aynı.
Yem- Yemeklerimiz, yemek kültürlerimiz birbirine benziyor o zaman, değil mi?
Birbirine benziyor, evet.
Vasile Bey, dillerimiz aynı, ortak bir unsurda buluşuyoruz dil konusunda fakat dinlerimiz ayrı. Ama e, sizler Hristiyansınız, Gagavuz Türkleri Hristiyandır. E, bizler ibadet etmek için kurban keseriz, zekat ve fitrelerimizi de dağıtıyoruz. Yardımlaşma durumlarımız da var. Sizlerde de bu gerçekleşiyor, kurban kesiyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, ben bizim büyüklerden bilirim. Yani bizde kurban ve adak var. Ama e, bunlar dini olarak değil de daha daha çok örf ve adetlere dayalı. Yani e, kurban, yani adak işte birileri evleniyor, onlara yardım amaçlı adak veriyorsun. Ondan sonra mesela ev yapıyorsun, ev kurbanı olur.
Hı.
Ee, şey, evet.
Adak adıyorsun, kurban kesiyorsun.
Bunlar aslında gerçekten e, din öncesinden kalma bir şey. Gelenek ve göreneklerimizde varmış. E, dinimiz bunlarla çok uzun zamanlar e, savaşmış ama önüne geçemediği için daha sonra kendi içine almışlar. Yani e, şimdi e, dinin içinde de bunlar var. Fakat e, dinin kontrolü altında. Ve gerçekten evlenen çifti e, zorluyorlar mesela. E, evlenen çifti e, ailenin kurbanı oluyor. Ondan sonra e, ev yaptığında, yani ev yaptığında derken Gagavuzların genellikle biliyorsunuz e, köylerde yaşadığı için evlerini kendileri inşaat ediyorlar.
Evet. Evet.
Veya ev satın aldığında evin kurbanı oluyor. Ve kurbanlarımız biraz bizim farklı olabiliyor. E, kurban kesebildiğin gibi canlı kurban da verebiliyorsun. Yani sadece adak altında değil, canlı diri kurban verebiliyorsun. Ve kurban sadece kuzu koyun e, değil, e, bir horoz olabiliyor veya herhangi bir başka hayvan da olabiliyor.
Hı hı. İzleyenlerimizin biraz daha yakından tanımasını istiyorum Gagavuz Türklerini. Gagavuz Türkleri Moldova ülkesinin sınırları içerisinde yaşıyorlar. İsterseniz biraz daha yakından tanıyalım. Gagavuzlar Ortodoks Hristiyan kökenli etnik Türklerdir. Bizans yazılı kaynaklarında Oğuzlar on birinci yüzyılda Tuna Nehri'ni geçip Balkanlardaki Makedonya, Paristrione, Yunanistan ve Bulgaristan'da yerleşen göçebe boyları olarak kaydedilmiştir. on birinci yüzyılda Balkanlara göç eden Gagavuzlar Ortodoks Hristiyanlığını kabul etmişler ve daha sonra Osmanlı yönetimi altında kalmışlardır.
Hristiyan Gagavuz halkının bir bölümü on dokuzuncu yüzyılın başında Türk-Rus savaşları sırasında Bulgaristan'dan Moldova'ya gelmiş ve bin dokuz yüz altı yılındaki on beş günlük bağımsızlık dönemi dışında sırasıyla Rus, Romen ve Sovyet yönetimi altında yaşamışlardır. Çok sayıda tarihçi, etnograf ve dil uzmanları on üçüncü yüzyılda Dobruca topraklarında idari merkezi Korbuna şehri olan Dobruca Prensliği veya Uzi Eyalet adı altında kurularak iki yüz yıldan fazla yaşamış devlete sahip olan Gagavuzları Türk dünyasının en orijinal halklarından biri olarak kabul etmektedirler. Şu an yaklaşık iki yüz elli bin Gagavuz eski Sovyet topraklarında yerleşiktir. Büyük bir kısmı Moldova güneyindeki Bucak yöresinde yaşamaktadır. Gagavuz köyleri Ukrayna'daki Odessa ve Zaporojye illerinde, Romanya, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Kabardey'de yer almaktadır. Moldova, Gagavuz Cumhuriyeti dışında Kişinev'de sekiz bin, Bender'de bin altı yüz ve Dinyester Nehri'nin kuzey yakasında üç bin üç yüz, Bulgaristan ve Yunanistan'da yaklaşık yirmi bin Gagavuz yaşamaktadır. Gagavuz Özerk Cumhuriyeti'ni izledik birlikte, sanki sizde memleket hasreti oldu.
Evet, oldu bayağı.
Buraya yerleştiniz, işinizi kurdunuz, yuvanızı kurdunuz ama sanki tekrar memlekete gidecekmişsiniz gibi hissediyorum, öyle mi?
Yani bu bir kesin cevap veremiyoruz. Zaten e, buraya yerleşmemiz, yerleşme kararı bayağı uzun süre oldu. Yani üniversiteler okuduk, çocuklar doğdu.
Evet.
Tabii ki orayla bağımızı koparmıyoruz. Yani e, buradaki işimizi kurduğumuzda artık burada yürüteceğimize ağırlıklı olarak karar verdik. Fakat e, Moldova'da da Gagavuz Özerk Cumhuriyeti'nde e, orada da bir yer açtık. Yani oraya da bir yardımcı olmaya çalışıyoruz ve yani daha sık eve Moldova'ya gidip geliyoruz. Allah izin verirse yaşarsak, o yaşlara gelirsek orada işte ikinci baharı belki orada tamamlarız diye düşünüyorum.
Evet. Peki, e, Gagavuz Özerk Cumhuriyeti'nde özlediğiniz bir şey var mı memleketinizde?
Memleket tabii. Havası, toprağı artı diğerlerine.
Ailenizi ne sıklıkla ziyaret ediyorsunuz? Gidiyor musunuz memleketinize?
Her yaz mutlaka gidiyoruz.
Evet.
Yani eşim pek her yaz gidemiyor ama ben çocuklarla mutlaka her yaz gitmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yaz tatillerinde.
Evet. Geçen seneden itibaren dediğimiz gibi yani e, orada da bir e, Bizim köyde, ilçede bir iş yeri kurduk. Akrabalara yön vermek için, yani orada da çalışıp kazanabilsinler. Yani yurt dışına para kazanmaya değil de yani kendi memleketlerinde kazansınlar diye orada da şey yapıyoruz.
Evet.
Ve daha sık, yani bu işten dolayı işte senede iki üç kere sıklaştırdık.
Ne güzel.
Gitmeye, yani gitmeye çalışıyoruz. iki, üç, dört iş durumuna göre.
Peki şey de merak ediyorum ben. E, Türkiye'ye yerleştikten sonra çocuklarınız okul hayatında nasıl oldu? E, arkadaşlarına alışabildiler mi? Sizler mesela komşuluk ilişkilerine alışabildiniz mi? Neler yaşadınız?
Tabii çocuklar zaten burada doğdular. Yani bir sıkıntısı yok. Yani arkadaşlarla araları gayet güzel. Bizim de komşularla bir ilişki, iliş sıkıntımız yok.
Sıkıntımız yok.
Yani görüşmelerimiz oluyor. İşte bayramlarda bayramlaşmaya gidiyoruz, şey yapıyoruz. Yani bir sıkıntı, yani bir şey yapacak diye bir şey yok.
Evet.
Gayet normal.
Peki boş vakitlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Boş vakitiniz oluyor mu? Çalışmaktan belki olmayabilir.
Genelde pazar günü iki üç saat boş <laughs> vaktimiz oluyor.
Neler yapıyorsunuz?
Onda ailece beraber işte ya çocukları gezmeye çıkıyoruz ya da işte bazen spor yapıyoruz. Değişiyor.
Evet.
Yani.
Buraya yerleştiğinizde e, Gagavuzca dilini konuşurken Gagavuzca dili Türkçe zaten. Türkçe'ye yakın bir dil. Tek unsurumuz zaten. E, komik bir anınız var mı yaşadığınız dil konusunda?
Şöyle yani ben kendi, benim başımdan geçen öyle olaylar olmadı da yakınların, arkadaşların başına geçen olayları biliyorum.
Evet.
Ee, örneğin arkadaşın annesi Türkiye'ye ilk geldiğinde adres soracakken affedersiniz yerine afiyet olsun demiş. Bakmışlar, korkmuşlar, böyle çabuklaşan yani hızlanan adımlarla uzaklaşmışlar ondan. Diğerine yönelmiş, ona da afiyet olsun bir şey soracağım. Öteki de uzaklaşınca demiş ki acaba ben başka bir şey mi soruyorum diye. Bir bakmış ki adına aa affedersiniz yazıyor. Ondan sonra arkadaşım da Tömer'deyken, Türkçe kurslarındayken e, kompozisyon yazıyoruz. E, benim babam marangoz yazacağı yere benim babam maydanoz yazmış. <laughs> Hepimiz o zaman çok gülmüştük. Yani bir iki harflik e, değişiklikler bizim için o zaman gerçekten çok e, komik şeyler ortaya çıkar, çık, e, çıkartıyordu.
Evet. Değil mi? Peki memleket özlemini Türkiye'de nasıl gideriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Ee, Gagavuz yerinden gelen arkadaşlarla sıkça görüşüyoruz biz burada. Ee, eskiden gelip e, burada okuyan arkadaşlar şimdi burada kalmış, evlenmiş ve veya e, girip e, çalışanlarla hala görüşüyoruz. Yeni gelen e, öğrencilerle görüşüyoruz. Bir araya geliyoruz, bayramlarda görüşüyoruz. E, Paskalya bayramımızı mesela birlikte kutladık. Ondan sonra e, Gagavuz, e, Gagavuz yerinin özelliğini birlikte kutladık.
Neler yapıyorsunuz bayramda? Nasıl kutluyorsunuz?
E, Paskalya bayramında piknik düzenlemiştik. Hatta başka şehirlerden öğrencilerimizi de davet etmiştik. Hep birlikte pikniğe çıkmıştık.
Maniler söylüyor musunuz? Şiirler okuyor musunuz?
Şiirler okuyoruz, maniler de söylüyoruz, oyunlar oynuyoruz, halk oyunlarını oynuyoruz, halaylar çekiyoruz. Ee, daha küçük bayramlarda veya toplantılarımızda diyelim, ee, bizim genç şairlerimiz de var.
Evet.
Burada okuyan şairlerimiz var.
Aa, ne güzel.
Onların şiirlerini dinliyoruz. Ee, büyük şairlerimizin şiirlerini okuyoruz. Ee, kendi aramızda türkülerimizi söylüyoruz.
Peki aileyle iletişiminizi nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
İnternet sağ olsun. <laughs> İnternet aracılığıyla görüntülü olarak e, bilgisayardan evet konuşuyoruz.
Konuşabiliyorsunuz.
Sıkça konuşabiliyoruz. E, yani onlar internette olmadığı zamanlarda telefonla bir çağrı bırakıp hemen bağlanıyorlar.
<laughs> Ne güzel.
Görüşebiliyoruz. Sık sık görüşebiliyoruz.
Memleketinize gittiğinizde e, Türkiye'de neyi özlüyorsunuz? Özlediğiniz bir şey var mı?
Yani buradaki konfor orada yok. Her şeyden önce bunu özlüyoruz.
Evet.
Ki e, kızımızla birlikte oraya gittiğimizde mesela ilk başta kızımız onu özlüyordu. Daha küçükken e, gitmeye bile bazen böyle istemiyordu. İlk,
Evet.
yani ilk başta şey yapıyordu böyle.
Çünkü burada doğdu Cansu ve buraya alıştı. Yani memleketi orası olsa bile e, insan da hani kendi doğduğu yeri daha çok özler, değil mi?
Tabii ki Cansu için her şeyden önce memleket zaten Türkiye. O Ankara'da doğdu. Ama tabii ki e, bütün akrabaları da herkes e, Gagavuz yerinde. İkinci memleketi de Gagavuz yeri.
Hı hı.
Şimdi orayı da çok özlüyor, orayı da seviyor. Ama e, ona soru sorduğunuzda mesela nereye daha çok seviyorsun? Türkiye'yi mi, Gagavuz yerini mi? Seçemiyor. Her iki, hem orası hem burasını diyor.
Evet.
Seçemiyor, o da seçemiyor.
Değil mi?
Şu an şu an e, bir hafta kaldığımızda Gagavuz yerinde artık Ankara'yı özlüyoruz.
Özlüyor.
Yani gerçekten biz, ben de dahil.
Neyi özlüyorsunuz mesela siz Vasili Bey?
Neyi özlüyorum? Bilmiyorum, Ankara, Ankara'yı özlüyorum, Türkiye'yi özlüyorum.
Havasını, kokusunu, yemeklerini, neleri?
Yani, yani yemek olarak pek şey değil de, yani yemekler tabii Türkiye yemekleri güzel de o ayrı konu. Ama e, bilmiyorum yani özlem. Sonuçta on yedi yıl, on yedi yaşında buraya geldim.
Evet.
yirmi senedir buradayız. Yani, yani burada artık üç sene fazla <laughs> yaşadık onun için. Yani genel olarak Ankara'yı özlüyorum böyle. Yani Ankara yani megapolis olarak özlüyoruz.
Değil mi?
Yani Türkiye özlüyoruz.
Alıştınız tabii. Bizleri konuk olarak ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli, hoş, sıcak bir sohbetti.
Rica ediyoruz.
Böreğimiz de çok güzeldi. Çok tatlı olmuş, sizin dilinizle söylüyoruz. Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Hem duygularınızı hem düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Aynı zamanda kaçırdığınız bir bölümü bu adresten takip edebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.